Hanımlar, beyler, B-612 YouTube kanalının sevgili yks hazırlık öğrencileri. Biliyorsunuz ki YouTube kanalımız sürekli değişim ve yenileşme hareketleri içerisinde. Bu zamana kadar sizlere değişik konularda eğitim paketleri, video serileri hazırlayarak ilerledik. Bundan sonra da bu şekilde olacak. Ancak yks hazırlık öğrencileri için ne yapalım ne yapalım derken şöyle bir şeye karar vermiş bulunmaktayız. Geçen ay bir tane yapıp denediğimiz YKS'nin Taktik Odası canlı yayın programını ayda 2'ye çıkaracağız. Ayda bulunan 4 hafta içerisindeki diğer 2 haftalarda da sizler tarafından çokça takip edilen motivasyon videoları serisine başlayacağız. Yalnız burada diğer YouTube kanallarındaki gibi bir motivasyon videoları bulunmayacak. Bunun yerine bizim hali hazırda bulunan bir başarı konusunda planladığımız bir video paketimiz vardı. Bu video paketini sizlere 2 haftada bir olacak şekilde çarşamba günleri sunmayı planlıyoruz. YKS'nin Taktik Odası programı da yine 28 Kasım'dan sonra ayda 2 defa çarşamba günleri olacak şekilde planlanacak. Yani bir motivasyon videosu, bir YKS'nin Taktik Odası canlı yayın programını gerçekleştireceğiz. Bu başarı eğitim paketi video serimizin içerisinde neler olacak dersek, aslında bizim halihazırda anlatmayı düşünmüş olduğumuz başarı nedir, başarısızlık nedir, olumlu düşünce nedir, rağmenciler, olsaydıcılar, bu düşünce sistemine sahip olan insanların neler yapması gerektiğine yönelik bir video serimiz olacaktı. Bu video serisini bu şekilde planlamış bulunmaktayız. Mesajlarımız direkt açık bir şekilde olmak yerine bir başarı hikayesi içerisinde gizli bir şekilde verilecektir. Biraz videoları izledikten sonra düşünmeniz, kafa yormanız, kendi hayatınıza bunları tatbik etmeniz gerekecek. YKS'nin Taktik Odası canlı yayın programı olduğu için bu canlı yayın programına katılmanız bizim için çok önemli. Bu programların planlandıktan hemen sonra hatırlatıcı düğmesine dokunarak hatırlatıcıyı aktif etmeniz, programı kaçırmamanız açısından bizim için çok önemli arkadaşlar. Bununla birlikte motivasyon videolarımızda istediğiniz zaman girip izleyebilirsiniz. Bizi takip edin.